20 Haziran 2021 Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, bir tanelerim? Peşinden söyleyeyim, gömlek ütülenmiyor. Şimdi kitlemi tanıdığım için içimizden bir iki arkadaş çıkıp muhakkak bunu söyleyecektir. Gömleğe bir ütü vursaydın ya bari filan diye. Ha bir işim o kalmıştı. Yarım saat onunla uğraşacağım. Ütü masasını çıkart kaldır bilmem ne filan. En nefret ettiğim şey de odur ya. Bir gömlek için yarım saat mi harcayacağım ben? Tövbe estağfurullah. Mühim olan kıyafetlerin içindekiler. Tabii. İç çamaşırlar da dahil buna. Neyse. Bugün Babalar Günü'ymüş. Babalar Günü'nüzü kutluyorum, tebrik ediyorum. Ben de bir babayım sonuçta. Annelerin de Babalar Günü'nü kutluyorum. Çünkü anneler de babalar da hem annelik hem babalık yapıyoruz evlatlarımıza. Çocukları için paralarını sıfırlayanlar hariç herkesin Babalar Günü kutlu olsun. Allah çocuklarımızla bizleri, bizim yaptığımız eşeklikler yüzünden de çocuklarımızı imtihan etmesin bu hayatta diye böyle kompakt bir dua edelim. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Hemen geçiyorum. Like gönlünüzden ne düşerse artık. AKP Türkiye'sindeki rezillikler silsilesi devam ediyor. 2 gün önce malumunuz bir televizyon programı görmüşsünüzdür. Bana bazen öyle bir his geliyor. Bu haberleri seçerken o kadar rezil ve rüsva, içler acısı durumdaki haberlerin seviyesi. Benim için gerçekten haber niteliği taşıyor mu taşımıyor mu, bunu Sesli Gazete'ye alayım mı almayayım mı diye çok kez düşünüyorum. Yani işte o 2 gün önce malumunuz hepiniz seyretmiş, dinlemiş, görmüşsünüzdür. Halk TV'deki İsmail Saymaz'ın sunduğu, Sezgin Baran Korkmaz'ın canlı yayınla katıldığı, Veyis Ateş'in, Veyis Ateş neyse o adamın adı, herkes bir şey söylüyor, Veyis'i Veyis, ismi lazım değil. Onun bulunduğu televizyon programı neyse o televizyon programında <laughs> şimdi bakıyorsun gazeteci bir adam, 250 gazetecinin hapiste olduğu bir ülkede gazetecilik makamı <laughs> böyle namussuz heriflere kalmış. Veyis Ateş, Sezgin Baran Korkmaz'ın ya daha doğrusu Sedat Peker'in söyledikleri bir şekilde ispatlanmış. Sedat Peker'in söylediği şeyler doğrulanmış oldu. Adam 10 milyon euro bir yere aracı olmak için Sezgin Baran Korkmaz'dan istemiş. Bu Veyis Ateş de genelde televizyon programlarında osuruyor biliyorsunuz. Bu sefer suratında ciddi bir kabızlık ifadesi vardı o Sezgin Baran Korkmaz'ın söylediklerinden sonra, söylediği sırada. Sezgin Baran Korkmaz da ben 10 milyon euro vermedim ama bu adam benden 10 milyon euro istedi dedi.
Böyle aralarında işte bir alışveriş muhabbeti olmuş. Ben İsmail Saymaz'ı orada her zamanki gibi kaypak buldum. İsmail Saymaz adamı çok fazla konuşturmadı Sezgin Baran Korkmaz'ı. Orada adam önemli şeyler de söyleyecekti. Bir de sanki biraz danışıklı dövüş gibi buldum. Çünkü bir iki yerde şimdi hatırlamıyorum ama sanki Veyis Ateş İsmail Saymaz'a tamam işte soracağımız sorular bitti galiba falan gibi böyle iki kere ağzından bir şey kaçırdı. Buna yakın, bu minvalde bir şey. Sanki daha önce oraya gelmeden nelerin konuşulup nelerin sorulup sorulmayacağı belliymiş gibi. Veyis Ateş'in de bundan haberi varmış gibi bir şey oldu ki bence öyleydi. İsmail Saymaz da mesela Sezgin Baran Korkmaz orada çok önemli, işte bu Sevilay Yılman'dı galiba. Onunla alakalı bir mülakat oldu. Onunla bir konuşması olduğunu falan söyledi. İsmail Saymaz orası da önemli değil. Geçin geçin orayı falan. Ulan asıl orası önemli. Ne geçittiriyorsun? Dallama. Orası önemli. Gitti konuşturtmadı falan. Yani netice itibariyle bu mesele Türkiye'de artık yargıda konuşulması gereken meseleler yargı işlevsiz hale geldiği için AKP tarafından artık televizyonlarda konuşuluyor. Televizyonlarda yargı dağıtılıyor. Şimdi bunlar olurken tabii hala bir yargı kurumu bununla alakalı harekete geçmiş değil. Geçen baktım işte Sadi, Hadi Özışık, o Özışık kardeşlerin hepsi Süleyman, Sadi filan neyse. Onların başına gelenler vardı. Şimdi Veyis Ateş, bir de Ersoy Dede. Şimdi Ersoy Dede'nin de bu Tayyip'in yeğenlerinden bir tanesi Cengiz Er'le bir problemi varmış arkadaşlar. Yine bu meselelerle bağlantılı olarak. Şimdi tabii siyasetçileri daha vurmuyor bu. Şu anda en küçük çaptaki gazetecileri vuruyor. Bundan ilk etkilenenler bu tsunami dalgasından. İnşallah bu tsunami onların saltanatını yerle yeksan eder. Zaten ben açıkçası Türkiye'de hani böyle bir oyla seçimle falan geleceklerinden ziyade bunların kendi içlerindeki iç hesaplaşmadan dolayı birbirlerini yiyerek tüketeceklerini falan da düşünüyorum açıkçası. Bu konuyla alakalı bir şey daha diyecektim ama unuttum arkadaşlar. Mesela işte Sevilay Yılman Veyis Ateş'in ses kaydını yazdı. Para iş bitene kadar bende duracak diye bir şey söylemiş adam. Veyis Ateş bir ilk adına benden 10 milyon istedi Sezgin Baran Korkmaz. Neyse evet bunları zaten söyledik. Bu arada Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da yakalanmış. İsmail Saymaz. Lan ne beceriksiz adamsın. Adamın yerini de belli ettin. <laughs> Herifi yakalamışlar ABD'nin üstü üzerine. Avusturya'da gözaltına alınmış galiba adam.
Ümmetinin liderinin güya yine dili sürçmüş. Demiş ki Suriye'yi istikrarsızlaştırma konusunda yeterli desteği alamadık filan demiş. İşi gücü işleyen bir çarkı durdurmak, çomak sokmak, oraya haset, kin tohumu ekmek, Suriye'yi istikrarsızlaştırmak istiyormuş. Bunu bir dil sürçmesi olarak söylüyorlar sanki. Bu dil sürçmesi değil bu. Bu adamın dil sürçmelerinin haddi hesabı yok. Dil sürçmesi bir kere olur, iki kere olur yani. Bu adam için peynir ekmek gibi, işte karnım acıktı, bakkala gidiyorum, bir bardak su versene demek gibi bir şey. Bu kaçıncı ya, değil mi? Veyis Ateş, bugün de aynı görüşteyim. Terörle arasında mesafe koymadıktan sonra HDP'liler TV'ye çıkmamalı. Bir tek derdim bu kalsa. Pezevenk diye 10 milyon euro vermiş almış. Bununla çalkalanıyor ülke. Bu da gitmiş HDP'ye bilmem ne mesafe koyuyor. Lan sana ne? Sen kendi derdine bak. Alaaddin Keykubat Üniversitesi varmış Alanya'da. Oraya 1.679.000 liralık kapı yaptırılıyormuş. Öğrenci geçiş garantili kapılar. Yandaşa nasıl para kazandırırız? Biz bu parayı, devletin parasını nasıl çarçur ederiz diye çok ciddi planlar, projeleri var adamların. Yani gece gündüz bununla uğraşıyorlar. Yani orada bu bizim rektörlerimiz, akademisyenlerimiz uluslararası bir makale yazarlar mı? Bunlar için yeterli ortamı sağlayalım, bir laboratuvar, bir bilmem ne. Bunlarla ilgileri, alakaları yok. Kapı 1.679.000 liralık. Ulan üniversitenin kendisi ne kadar ki 1.679.000 liralık kapı yaptırıyorsun. Ha, bu arada <laughs> ülke yol geçen hanına dönmüş. Siz ülkenin girişlerine çıkışlarına bir kapı yaptırın. O daha mantıklı. Evet, AKP bir kuruma daha el atmış. Bundan böyle makine kimya endüstrisi 1 milyar liralık bir kurummuş. Bu kurum meclis denetiminden muaf olacakmış arkadaşlar. Bütün kurumları muaf edin. Bundan sonra kimse hiçbir şey denetleyemesin. O denetleyiciler de gitsinler pazarlarda limon mimon satsınlar. Ama siz onları denetleyin. Bir kurumun bir ülkede denetlenememesi demek o ülkede mafyokrasinin olduğunu gösterir. Kurumlar denetlenemediği zaman bir ülkede işsizlik artar, enflasyon artar, faiz artar, ülke ekonomisi kötüye gider. Bunu bilmek için akıllı olmaya gerek yok, aptal olmamak yeterli. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa makine kimya endüstrisi üzerinden muhtemelen işte para aklama, para yolma veya farklı şekillerde işte o silahları milahları biliyorsunuz bir şekilde bir yere gönderip onların hesabını vermeme gibi bir plan güdüyorlardır. Yani bunun mantıklı sebebi ne olabilir? Yani niye makine kimya endüstrisi bir denetimden muaf olabilir?
Zaten pek çok kurum artık denetlenmiyor. Denetlenenlerin başına ne geldiğini biliyorsunuz. Patara'da bile burada 2-3 sesli gazete önce yaptık. Patara'nın kumunu, plajdan kum çalan kamyonları bile adam denetleyici adam gidiyor. Ben Cumhurbaşkanı gelse bile ben burada ceza keseceğim diyor. Tutanak tutacağım diyor. Adamı görevden alıyorlar. Soruşturma açıyorlar filan. Siz denetleyecekseniz Diyaneti filan şey yapın, denetimden çıkartın bence. Bu sizin daha çok işinize gelir. Çünkü orada daha çok yolsuzluk dönüyor. Memleket Partisi Genel Başkanı İnce ilk seçimde muhalefeti de iktidarı da yerlerinden edeceğiz demiş. İnşallah. İnşallah. Yani sana oy verebilsem sana oy vermem ama <laughs> inşallah edersin. Taliban yine uyardı. Bak geçen Sesli Gazete'de, bir önceki Sesli Gazete'de 2 gün önce söylemiştim. NATO'nun işte Amerika'nın gözüne girmek için Kabil Havalimanı'nın korunması görevini üstlendi ya Tayyip. Şimdi burada bir çatışma çıksa ölen orada gariban askeri olacak. Yani bunların çoluğuna çocuğuna bir şey olmayacak. Bunlar ölen çocuklar üzerinden vay Mehmetçik, canım Mehmetçik, şehitler tepesi, tabutuna dirsek daya, bunun edebiyatını yapacaklar. Miting yapacaklar. Bundan nemalanacaklar. Taliban uyarmış. Türkiye Kabil'de kalırsa işgalci güç muamelesi görür demiş. CHP'li Öztırrak geçen yaptığımız bir haberde biliyorsunuz Sedat Peker'in kahveleriyle alakalı millete haram kahve mi içirmişler ya filan diye haramlık helallik noktasına takılmıştı. Sanki hiç başka konu kalmamış gibi. Bu sefer de Deniz Poyraz cinayetini aydınlatmak Erdoğan hükümetinin namus borcudur demiş. Tamam, ben yani konteksten ne demek istediğini anlayabiliyorum da. Kardeşim biz AKP'den sekülerleşmesini bekledikçe siz daha çok gelenekselleşiyorsunuz ya. Bir ülke yönetiminde namus, intikam, haram, helal böyle şeyler yoktur. Bunları artık lügatınızdan çıkartın. Bir namus borcu değil, o devletin borcudur. Namuslu mamuslu bir alakası yok bunun. Bir de bunun namusu AKP'lilere söylüyor. Namus lan, namus ne gezer ya. Şöyle güzel ve enteresan bir haber vardı Euronews Türkçe'nin Twitter hesabında. Avrupa ülkelerinde yapılan geniş çaplı bir araştırmaya göre Avrupalılar Türkiye'yi Çin ve Rusya'dan daha büyük bir tehdit unsuru olarak görüyor demiş. Şimdi adamlar haklı. Çin ve Rusya en azından birbirlerinin işleyişlerini, işte Birleşmiş Milletler, NATO'su, şusu busu burada bloke ederek birbirleriyle bir mücadele ediyorlar. Ama Türkiye'nin ne kadar haydut bir devlet olduğunu onlar da biliyor. Yani Türkiye'nin ne yapacağını kimse kestiremiyor. Yani işte sınırları açıp mültecileri de gönderebilir.
Cihatçıları da silahlandırabilir, Avrupa'da operasyonlar yaptırabilir, insan kaçırıyor, işte insan kaçakçılığı var, uyuşturucu kaçakçılığı var, her şey var. Bildiğin haydut bir devlet olduğu için Avrupalılar da bunun zaten farkında. Araştırmalar içler acısı bir durumda, utanılacak seviyede. Ümmetin lideri yine bir müjde müjdesi verdi. Zaten hep müjde veriyor ama biz o müjdenin getirilerini bir türlü göremiyoruz. Ulusa sesleniş konuşması yapacakmış, ondan sonra müjdeyi verecekmiş. Bu müjde ne olabilir diye düşünüyorum. Uganda'dan birini mi kaçırıp getirecekler? Doğalgaz, petrol, elmas filan. Gerçi bulunması gereken tüm doğalgaz yataklarını keşfetti bunlar. Artık ne bulabilirler diye merak ediyorum. Gerçekten bir müjde oldu şimdi bizim için bu. Bu müjdede işte bir konuşmasında işte bir şeyler söylüyor. Macron'dan filan bahsediyor. NATO zirvesinde Sayın Macron'la yaptığımız görüşmenin meyvesini aldık. Ve Fransa da olumlu adımını bu konuda attı atıyor. Yola geldi diyor yani Fransa. Bizim sözümüze geldi diyor. Ondan sonra işte turizmden filan bahsediyor. İşte Rusya, Fransa turizm yasağını kaldırdılar. Teşekkür ediyoruz bilmem ne filan. Güzelliklerimizle, tarihi güzelliklerimizle, hizmet standartlarımızla, hizmet standartları, yetişmiş insan kaynağımızla güzel hizmetler vermeye devam ediyoruz. Turizmden filan bahsediyor. Yetişmiş insan kaynağı. İmam Hatipler yani. İmam Hatip mezunları. Onlardan bahsediyor. Sonra da demiş eğer biz bir dava adamıysak, ki siz bir adam değil insan bile değilsiniz. Bu davanın mensupları birbiri aleyhine konuşmaz. Ha, rahatsız olmuş. Yani giden gitsin ama rahatsız olup gidiyorsanız o rahatsızlıklarınızdan konuşmayın, bahsetmeyin bunlardan. Bırakın gidenler gitsin, umursamayın bunları filan demiş. Ha, onların söylediklerini biz hiç kale almayalım değil mi? Hiç kulak tıkayalım. Onlar yokmuş gibi davranalım. Şimdi bunlar işte dediğim gibi yani birbirlerinin içindeki bu çekişme bunları yiyip bitirecek. Bundan da rahatsız oluyor. Bundan rahatsız olduğu için bir müjde vereyim filan diyor. Meseleyi şeye indirgiyor. Sanki ülke bunların işte tapulu malı ya. Dava adamıysak, ulan sen devleti yönetiyorsun normalde. Devleti yönetiyorsan bütün vatandaşlar kanunlara göre senin gözünde neyse cumhurbaşkanısın çünkü ama partili cumhurbaşkanısın, eşit olması lazım. Bir dava adamı olarak onlara öyle yaklaşmamalısın, yaklaşamazsın. O insanlar senin vatandaşın. CHP'li de olur, HDP'li de olur, İYİ Partili de olur, Hristiyan olur, Yahudi, dinsiz olur, LGBT'li olur, ne olursa olur. Onların hepsine eşit mesafede olmalısın, olmak zorundasın. Ama sen Türkiye yönetimini, bir ülke yönetimini bir dava adamlığına indirgemişsin. Bir AKP'li zihniyetine indirgemişsin.
Sonra işte ne demiş? Muhalefete yüklenmiş. Bunlar milletle alakası yok. HDP'ye olan baskınla alakalı. Bunların milletle alakası yok. Bunlar zillet. Bunlar PKK terör örgütüyle ittifak halindeler. HDP'den birisi öldürülmüş. Bu yetmemiş. İstiyor ki CHP'den de birisini öldürsünler. Bunun bir açıklaması yok. Ulan ders alsana bundan. Dallama. Böyle konuştuğun için insanlar zaten fanatize olup gidip birilerini öldürüyor. Bunu işte bir de şey diyor mesela bu konuşmasında. Bundan en çok çeken AKP'dir, en çok saldırılar AKP'ye olmuştur filan. Lan başka birileri öldürülüyor, yine bu mağdur ya. Her zaman mağdur adam ya. Şimdi senden birilerine bir şey oldu diye biz HDP'den öldürülene susalım mı yani? Bunu mu istiyorsun? Bu sizin yüzünüzden oldu. Kimse AKP'yi şeytanlaştırdığı için AKP'nin başına bir şey gelmedi. Bu arada buna bir cevap olsun diye hani işte medyada şey çıkarttılar ya bunlar. Diyarbakır'da mı Urfa'da mı bir ilçede AKP ilçe binasına Molotov kokteyli atılmış. O da AKP'li adamın yeğeni çıkmış yani. Ulan bir provokasyon yapıyorsunuz, bari liyakatlı bir adam bulun yani, değil mi? Tabii bunun üzerine Fuat Uğur var. Ben geçen demiştim ya, bakalım önümüzdeki 24-48 saatte neler çıkacak filan diye. Kimler işte bunu aslında HDP yapmıştır, kendi iç hesaplaşmalarıdır filan diyecek diye. Bu ilk mal, ilk geri zekalı Fuat Uğur oldu. Fuat Uğur bu suikastı küresel Gladyo'nun aparatları FETÖ ve HDP düzenledi. Her şey kabak gibi ortada. Katil Onur Gencer portresine bakın. FETÖ ve HDP pis pis sırıtmakta. Tıpkı Suruç, Uludere, Danıştay katliamları, Altuğ Verdi, Karlov, Volkan Bayar suikastları gibi. Bunları da siz yaptınız zaten. Ve bunları da siz yaptınız. Peki o işte Urfa'da olan o Molotov kokteylini kim attı yani? Onu da HDP'liler attı değil mi? Fahrettin Göktaş, rektör arkadaşlar. Elazığ depreminde hasar alan binayı gören rektörden tepki. Allah'ım bu binayı yapan müteahhidi sana havale ediyorum. Facebook'ta bir şey paylaşmış. Bir binanın, rektörlük binasının temelinden bir foto. Onu anlıyorum ben. Fahrettin Göktaş demiş ki Allah korkusu olmadığı için desem Müslüman bir ülkedeyiz, bu binayı yapan Müslüman değil desem inancıma ters. En iyisi Allah'ım üniversitemizde bu binayı yapan müteahhit sana havale ediyorum deyip kapatayım. İşte sorun oradan çıkıyor. Yani sen Allah'a havale et kendi içinde. O <laughs> bizi ilgilendirmiyor. Sen bunu adalete havale etsen, hukuka havale etsen o daha iyi. İşte bunu yapmadığınız için. Çünkü onu muhtemelen oraya yapan da bir yandaşınız.
Bakıyorum, bakıyorum başka neler varmış. Grup Yorum. Ya bu Grup Yorum. Duydunuz mu? Ölüm orucu haini çorbacı Barış Yıldırım albüm çıkarmış. Eski bir bu da bir ölüm orucu yapıyormuş, tutuyormuş. Grup Yorum üyesi. Oportunizme, reformizme ve tek tek solculuk yaptığını iddia eden örgütsüz tüm aydınlara, sanatçılara bir hatırlatma. Ayıdan post, kaltaktan dost olmaz diye bir afiş. Duydunuz mu? Ölüm orucu haini Barış Yıldırım albüm çıkarmış. Helin ve İbo halkın türkülerini söyleyebilmek için bu uğurda canlar verirken canlarını verdiler. Şehit düştüler. Halkın sanatını hainler yapamaz. Halkın sanatını ancak halk çocukları yapabilir gibi. Yani iyice trollüğe bağladınız ya. Vallahi billahi iyice trolleştiniz. AKP kafası. Onlar gibi düşünmüyorsan hainsin. Hemen onlara hain et, hain ilan et. Yok, rezil bir durum vallahi billahi. Ahmet Hakan Yavşa, biliyorsunuz 2 gün önce yaptığımız Sesli Gazete'de HDP'li kızcağızın öldürülmesinden bahsederken bu adamın 10 gün önce yazdığı silahla fotoğraf çektirenlerden korkmayın demesinden bahsetmiştik ki dün yeni bir köşe yazısı yayınlandı. Bunda da bu sefer silahlı külahlı fotoğraflara dur demenin vakti geldi diye bir başlık kullanmış. Ya sen nasıl bir yavşak bir adamsın ki ancak 10 gün dayanabiliyorsun dönmeden. Yani sen 10 gün sonra bunu yazarken şunu demiyor musun? Ulan ben 10 gün önce başka bir şey demişim, bunun tam tersini şimdi söylüyorum. İnsanlar bana ne der filan diye. Bu kadar onursuz, bu kadar karaktersiz, bu kadar dönek adamlar. Şimdi bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu kendi yavşaklıklarını ikrarın farklı bir şekli, farklı bir modeli, öyle diyelim. Ben hep diyorum, bakın gün gelecek, devran dönecek, AKP MAKP kalmadığında bu adamlar çıkıp AKP'yi öyle bir eleştirecekler, öyle bir eleştirecekler ki siz, biz hepimiz şaşıracağız böyle. Sanki ezelden beri AKP'yi eleştiren, analarından demokrat doğmuş adamlar gibi. Böyle bir izlenim uyandırmaya çalışacak bu herifler. Göreceksiniz, biz zaten o zaman da demiştik bunların ne kadar yanlış olduğunu filan diye. Bu yavşak da böyle konuşmuş. Abdültayyip Gül bir flüt paylaşmış. Abdültayyip Gül, Tayyip'in kulu, Rezalet Bakanı. İnsan haklarına dayalı hukuk devleti perspektifiyle hazırlanan 4. yargı paketi ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Hani hazırlamışlar. Haberimiz yoktu yani, hazırlamışlar. Yürürlüğe bile koydular belki de, bilmiyorum. Herkes için güven veren hukuk amacımızın tüm milletvekillerince destekleneceğine inanıyorum. Şimdi 5. yargı paketi için kolları sıvama vakti deyince son cümlede biraz takıldım. Oradaki kolları kelimesini kaldırırsak cümle daha manalı bir duruma geliyor. Şimdi 5. Yargı Paketi için sıvama vakti daha uygun olacaktır. Mehmetçikler, aman futbolcularımızın bugün gruplardaki son maçı olacak İsviçre ile. Siz bu sesli gazeteyi seyrettiğiniz saatlerde maç oynanmış bitmiş olacak. Bu ihtimalleri tabii gazeteciler işte spor programlarında falan bunlar tartışılıyor. Yani Türkiye bir üst tura en iyi üçüncü olarak nasıl çıkabilir falan diye. Bu ihtimaller dahilinde Türkiye'nin ilk önce İsviçre'yi en az 2-0 yenmesi lazım. Rusya'nın İskoçya'yla 4-1 berabere kalması, İspanya'nın Galler'i 6-0 yenmesi, Hırvatistan'ın da deplasmanda 3-1 yenilmemesi gerekiyormuş arkadaşlar. Yani bu şartları göz önüne aldığımızda normalde Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan'ın tek başına iktidar olma ihtimali daha fazla gibime geliyor. Geçen Macron Fransa'nın Drôme bölgesinde işte bir yeri ziyaret ederken birisi bir tokat atmıştı biliyorsunuz. Bu konuşuldu. Bunun üzerinden bir hafta geçti. Macron bu sefer bir okul ziyareti yapıyor. Okul dediğinde küçücük çocuklar, yani ilkokul bir bile değil, anaokulu gibi filan. Bu arada videosu var. Videoyu ben sesli gazetelerde artık video paylaşmıyorum telif haklarından dolayı. Risk almamak için. Ama siz Instagram'a böyle videoları koyuyorum. Gelip oradan seyredebilirsiniz. Instagram'da da artık takip edin bizi ya. Şunu bir artıralım. Neyse, bu videoda arkadaşlar çocukları ziyaret ediyor. 5 yaşında, 6 yaşında çocuklar. Çocuklardan bir tanesi çıkıp şey diyor. Geçen gün diyor tokat yemiştin ya diyor. Acıyor mu diyor, iyi misin falan diye soruyor. O da iyiyim iyiyim diyor ama çok kötü bir şeydi diyor. Siz de sakın arkadaşlarınızla böyle kötü şakalar yapmayın <laughs> falan gibi şeyler söylüyor. Millet böyle gülüşüyor falan. Yani çocuklar Batı'da siyasilere nasıl konuşulması gerektiğini bu yaşlarda öğreniyorlar. Gerçekten bu özgürlük güzel bir özgürlük. Bunu da Instagram'da bu videoyu seyredebilirsiniz arkadaşlar. Sesli gazetemiz bitsin değil mi? Bitsin artık bir pazar günü için. Yeteri uzunlukta oldu. Ben gideyim. Bir iki gün sonra görüşmek üzere. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım, kardeşlerim. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyetle.